Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, eğlenceli karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.